Bağışla anne. Atomize bir toplum olduk, yalnızlıklarımızı bürünüp. Sırtımızı döndük kendimizden başka her şeye. Varsa yoksa günü kurtarıp hoş geçirmek oldu tüm kaygımız zamanı. Bencil bir toplum olduk gitgide. Metalaştırdık merhabaları. Gülümsemeler neyin hesabına? Kaygıyla bakar olduk günaydınla gülümseyen yüze. Sevgiyi seviyesiz bir yalana dönüştürdük. Çocukların bile inanmadığı. Dostluk, güven, sevgi, aşk, sadakat bir joker kartı oynadığımız hayat kumarında sıkça kullandığımız. Ben yokum bu oyunda anne. Artık hayatta karşılığı yok tüm öğrettiklerinin. Yoruldum, yoruldum anne. Hep ebe, hep çırak çıkartılmaktan. Bağışla.